Yani Amerika özellikle Obama döneminde biz Orta Doğu'daki e, angajmanımızın düzeyini azaltacağız dedi. Ve Obama prensip olarak biz e, Orta Doğu'daki çatışmalara müdahil olmayacağız ve askerlerimiz de burada olmayacak dedi. Yani bunu çok net bir şekilde söyledikten sonra aslında Amerika biz burada bir aktör değiliz anlamına geliyordu. Böylesi rahat bir ortamda Rusya'nın gelmesi de çok daha rahattı. Yani tabii e, İran'ın da yani sahadaki aslında rejimin çok fazla bir gücü kalmadı. İnsan unsuru çok zayıfladı. Yani Nusayrilerden seksen bine yakın kayıp verdikleri söyleniyor. Bunun ne kadar doğru bilmiyorum ama zaten rejimin orada e, çatışacak insan unsuru kalmamıştı. Orada savaşan İran tarafından gönderilen paramiliter güçler ve e, Hizbullah'tı. Böyle bir ortamda İran'da ambargoların devam ettiği bir ortamda e, ciddi maliyetler ödemeye başladı. E, yani ondan fazla general kaybetti orada, askerlerini kaybetmeye başladı. Ve sonuçta e, bir yandan da e, Rusya'nın olaya müdahil olmasını bir açıdan İran da istedi. E, böyle bir ortamda e, aslında Amerika açısından İran ve Hizbullah'ın kontrol ettiği bir Suriye'dense Rusya'nın kontrol ettiği bir Suriye çok daha kabul edilebilir bir şey. Çünkü İsrail üzerinde daha az e, baskı yapabilecek, e, İsrail'in güvenliğini daha az tehdit edebilecek bir e, yapılanmaydı bu. E, aslında bir açıdan da e, Rusya'nın oradaki varlığına göz yummuş oldu Amerika. Yani aslında adı konulmamış da bir anlaşmadan bahsedebiliriz Amerika ile Rusya arasında.